İyi akşamlar. Benim bugünüm çok verimli geçmedi maalesef ama yapacak bir şey yok. Geçti artık. Yerine bakacağız. Bugün dershane bir TYT denemesine girdim. Şimdi şöyle yüksek bir net <laughs> geldi. Bayağı yüksek bir net ama 2024 gölge denemesi. Yani 2024'e çok benzeyen sorular vardı. Yani azıcık falan değiştirmişler. Hatta fende direkt aynısını falan da sormuşlar. Mesela şu soru, şu mercek sorusu falan. Yani direkt aynı sorular da vardı. Yani çoğu daha önce de gördüğüm sorular aslında. Ama olsun. Yine de sınav öncesi bir motivasyon oldu. Sadece Türkçe aşırı hoşuma <laughs> gitti. Çünkü ben ÖSYM Türkçesi yapamıyorum. Olmuyor yani hiçbir şekilde. Normal denemelerde çok kötü değil ama ÖSYM yaptıysa bir denemeyi, ALES sorularında da aynı mesela MSÖ'de geçen YKS'de falan yok, olmuyor, bilmiyorum. <laughs> Beceremiyorum. Neyse buna girdim. Yine biraz çıkmış paragraf çözdüm ama ne kadar çözdüm hatırlamıyorum. Ama az çözdüm yani. Neyse birazcık çözdüm işte. Bence yaklaşık bir 15 soru falan çözmüşümdür en fazla. Sonra kendim şöyle bir AYT fen denemesi çözdüm 3D'nin. Bunu geçen yıl almıştım da bitirmemiştim. İşte 7. denemesine kalmışım. Bunu çözeceğim. Bundan sonra da 3, 4, 5'in de sanırım 7 ya da 8. denemesindeydim. Onu çözeceğim. Ama bu deneme hakkında <laughs> konuşmak istiyorum. Şimdi netim hoşuma gitmedi. Ama bunun sebebi bence fizik. Çünkü fizik sinirimi bozdu. Bakın şimdi şu soru dağılımı kadar saçma bir şey var mı? Hatta buradan direkt bakabilir miyim? Şimdi enerji korunumu, sonra hareket, kütle merkezi, yine kuvvet hareket, bağıl hız, mekanik enerji. Bir tek şurada Allah razı olsun bir tane indüksiyon sormuşlar. Fotoelektrik, yarı iletken. Buradan sonrası da 6 tane 5 tane bu atom modern fiziği de. Kalan 6 soru falan mekanik. Sadece bir tane şuraya manyetizma sıkıştırmışlar. Ne bir çembersel hareket, ne bir basit harmonik hareket, ne bileyim açısal momentum, Kepler, hiçbir şey yoktu yani. Bu kim hazırladı bu fizik denemesini gerçekten bilmiyorum. Ama ya ben bu 3D'nin özellikle hani Türkiye geneli denemelerinde falan da çok fazla yapıyor 3D bunu. Mekanik soruları aşırı seviyorlar. Mesela şu tork denge sorusu vardı yine bir tane klasik. 3D'nin hani bu tarz soruları her denemesinde var ama YKS bunu sormuyor. Bence hani farkındalar bunun da ama çok seviyorlar bu konuyu ve sürekli soruyorlar işte tork denge falan filan. <laughs> Sinirlendiriyor beni 3D bu konuda yani. Mesela bir de Apotemi'den AYT matematik denemesi çözdüm ama bunda boş sorularım var. Şöyle bazılarını hani çok uğraşamadım. Çünkü saat geç oldu. Hani boş bıraktım sonra döneyim diye de geç oldu. O yüzden muhtemelen bugün dönmeyeceğim bunlara.
Aralarda var boşlar falan. Onlara yarın dönerim diye düşünüyorum. O yüzden netimi hesaplamadım. Ama çok iyi de geçmedi yani, bir sürü yanlışım var içinde zaten. <laughs> Çevirirken görünmüştür. Bunları yaptım bugün sadece. Şöyle yaklaşık 7 saate yakın bir çalışmam oldu. Dediğim gibi çok fazla çalışamadım. Yarın toparlarım diye düşünüyorum yani inşallah. Şurada bir haftam kalmış. Bir zahmet toparla. <laughs> Değil mi yani? Neyse, bu kadardı benim çalışmam. İyi geceler.